Merhaba Balık T V izleyenleri. Şu anda İstanbul Terkos'ta İSOBDER'in organizasyonunu üstlendiği turna balığı yakalama yarışmasındayız.
Ah, here we go again. Let's do it one more time, yeah. Ah, here we go again. Oh, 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 oh. One bad stab and she's in my kitchen with too much heat. She got my flapjack slipping. No matter what I do, she wanna scramble eggs. three A M and my pot's still stirring. For all I know, she won't simmer till the morning. Going round and round till she gets her way. Oh, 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 here we go again, yeah. Oh, here we go again.
Terkos'tayız. Ee, yanımızda organizasyonda tek kadın yarışmacımız var. Biz de heyecanlıyız. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Ben Bahar Özyurt, eşimle katılıyorum. Özyurt Karp olarak burada İSOBDER'in düzenlemiş olduğu bir yarışmaya katıldık. Daha önce de yarışmalara katılmıştık bayan yarışmacı olaraktan. Güzel, çok güzel organize etmişler. Çok beğendim. Eşim, çocuğum katılımcı olarak. Yani e, yakala bırak, hayata anlam kat. Gerçekten bütün bayan arkadaşları bekliyoruz yani buraya. Ailelerle katılmalarını. Yani burası tam bir aile yeri zaten. Rahat edebilecekleri, V C konusu olsun, doğa. Doğayla iç içesiniz zaten.
Peki siz nasıl başladınız bu amatör olta balıkçılığına?
Ben nasıl başladım? Benim e, çocukluğumda da vardı zaten. E, daha sonra eşimle evlendiğimizde de eşim balıkçıydı. Bu biz, benim için bir tutku, evet. Eşimle beraber dedim neden olmasın ki beraber git, gidip ailece eğlenmek, doğayla iç içe ba- balıklar tutup salıyorsunuz göle, doğaya anlam katıyorsun. Güzel yani, bence bayan katılımcı arkadaşları bekliyorum bir dahaki sene buraya inşallah. Yani bütün aileleri bekliyoruz.
Peki e, gelecekteki yarışmalarla ilgili kadın katılımcılarımızın artmasını bekliyoruz. Bunun dışında yarışma esnasında ya da e, sonraki süreçte ne olmasını istiyorsunuz? Her- Herhangi bir beklentiniz var mıdır?
İSOBDER'e çok teşekkür ediyorum. Ee, balıkçılıkla ilgili yakala bırak, hayata anlam kat. Doğayla baş başa. Bütün bayan katılımcılar arkadaşları buraya bekliyoruz.
Sürdürülebilir balıkçılığı destekliyor musunuz?
Evet, balık bitmesin. Doğa, yaşam, hayat devam etsin. Hap atma, iğne at.
Sizce peki neden kadın e, yarışmacılarımız şu an için burada değiller? Yani genel olarak soruyorum, şu an için değil ama neden bu kadar az talep ediyorlar?
Yani bu bayan yarışmacı arkadaşlar bir eşlerini dinlesin, bir erkek arkadaş balıkçıları bir dinlesinler, bir eşleriyle bir gelsinler, şu güzelliği, şu atmosferi bir görsünler, şu doğayı bir görsünler, şu güzelliği bir görsünler. Yani gelsinler buraya. Bir, bir kamp alanını bir görsünler. Yani fikirleri değişecektir umarım. Yani bilmiyorum ama
Genelde ön yargıyla mı yaklaşıyorlar?
ön yargı, evet, ön yargılı yaklaşılıyor. O konu tartışılıyor, büyünüyor aslında. Gelseler beğenecekler yani.
Yani gelip görmeleri gerekiyor.
Görmeleri gerekiyor kesinlikle.
Fikirleri değişecektir.
Fikirleri değişir.
Bizce de öyle çünkü tek kadın yarışmacısınız ve e, kesinlikle buranın eksikliğini sizden başkası açıklayamazdı.
Hı hı. Kesinlikle yani ben aslında gözlerim hep aradı bir bayan yarışmacı.